Boğulmak üzere olan çocuğu kurtarmak için girdiler baraja. Ne çocuğu kurtarabildiler ne de kendileri sağ çıkabildiler. Muş'ta pikniğe giden aile faciayı yaşadı. Barajdan cansız bedeni çıkarılan genç kadının hamile olduğu bilgisi yürekleri dağladı. Muş'ta yaşayan Karakaya ailesi piknik için bir baraj gölünün kıyısına gitti. on üç yaşındaki Rabia Karakaya göle girdi, amacı serinlemekti. Ancak bir süre sonra boğulma tehlikesi yaşadı. Bunun üzerine ailenin diğer üyeleri harekete geçti. Küçük kızı kurtarmak isteyen dört kişi de suda kayboldu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. Gölden on sekiz yaşındaki Yasin, yirmi yaşındaki Eda Nur Karakaya ve on beş yaşındaki Eylül Tekin'in cansız bedenleri çıkarıldı.
Metin abi, şimdi otuz metre ileri gidiyorsun.